Öncelikle burada şöyle çekelim bunları kenara. Ekran kartına gelelim. Ekran kartında 1080 Ti seçtik. Çünkü 2000 serisinde denk gelen buna 2080'ler var sadece. İkamesi ve 2080'e göre daha ucuz bir fiyatı vardı. Biz de fiyat performansa daha yatkın bir bilgisayar topladığımız için bunu tercih ettik. Ki bu videoyu çekerken 3000 serisi daha yayınlanmadı. 3000 serisi yayınlandığında bana sövmeyin. O zaman 3060 olur, 3070 olur. Onları tercih etmeniz daha doğru olur. Biz beklemediğimiz için, sabırsız olduğumuz için böyle bir karar aldık. Şimdi anakartımızda TUF B450 Pro Gaming modelini tercih ettik. Neden bunu tercih ettik? Asus'ta bulunan Prime alt serisi TUF orta bir seri olduğu için ve ileriki dönemde DDR5 olaylarına geçeceğimiz için şimdilik çok para yatırmak istemedik <laughs> açıkçası. Sistemimizde AMD Ryzen 3700X modelimiz var işlemci olarak. Zen 2 mimarisine sahip ve kaçtı? 35 MB, 36 MB ön bellek, 8 çekirdek, 16 izlek gücünde bir işlemcimiz mevcut. Bu işlemcimizde soğutmak için Rampage'in Extreme modeli sıvı soğutma 240'lık modelini tercih ettik. Rampage'den bir performansı bekliyoruz yani açıkçası. RAM kanalında da Trident Z'nin 32 GB 3600 MHz boyutunda CL16 RAM'lerini tercih ettik. Dual şekilde. 1.5 TB'lık Samsung hard diskimiz var ve Team Group'un 240 GB'lık SSD'si sistemimizde mevcut olacak. Ve kasa tarafında bize uygun ve sistemimizi çok rahat taşıyacak 700 Watt 80 Plus PSU'lu Xigmatek Cockpit modelini tercih ettiğimizi belirtir ve zevkle sistemin kurulumuna geçebiliriz.
Sistemimiz hazır durumda. Montajını tamamladık. Kablo kalabalığını, pisliğini arka tarafta bölümümüze aktardık. Cırtlarımızı düzenli bir şekilde yapıştırdık. Ve şimdi ön tarafta gördüğünüz halihazırda şu an çalışır durumda. Birazdan power'ı verip elektriğe bağlayıp çalıştırıp testlerimize başlayacağız.
Evet, start vermeye hazırız ve yanacak mı, çalışacak mı göreceğiz. Hadi bakalım, bismillah. Baktım. Her şey çalışıyor ha. Şu anda. Ekran kartı da dönüyor.